Ben babamdan bir şans istiyorum. 24 yaşındayım. Babamı senelerdir görmedim.
Sizi çok özlemiş, size sarılamıyor, sizin yanınızda olamıyor.
Ahu Hanım, yani ben şu anda inanın buna hazır değilim.
Hani benden sanki annem ve babamın sakladığı bir şey var.
Ne saklıyor olabilir?
Ya babamın ikinci bir eşi olabilir ya da kan davası olabilir. Belki bize zarar gelmesin diye gelmiyordur.
Ahu Hanım, sizin bilmediğiniz şeyler var. Ben kızımı görmeye dayanamıyorum.
Neden bir baba kızını görmek istemez?
İnanın ben de çok özlüyorum.
Niçin görmüyorsunuz o zaman beyefendi kızınızı özlüyorsanız? Nedir engel olan size?
Ben kısmete baktığım zaman çok üzülüyorum.
Bir Şansım Olsa yeni bölümüyle yarın Show TV'de.